Yine kadının gücüyle, kadının dayanışmasıyla ilimize gelen depremzede ailelerimizi, en değerli misafirlerimizi sizlerin katkılarıyla hiç unutmadan, onları hiç yalnız bırakmadan depremi unutturmaya, yaraları sarmaya devam edeceğiz, gayret edeceğiz.
6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler hepimizi derinden üzdü. Depremle birlikte binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti, yüz binlercesi yaralandı, depremde ailesini, yakınlarını, evlerini, işlerini maalesef kaybetti. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ne yaparsak yapalım kaybettiklerimizi geri getiremeyeceğiz ancak geride kalanlara hayata entegre olmaları için çabalayabiliriz, çalışabiliriz. Elimizden gelen her şeyi de yapmaya hazırız. Bu geceyi özellikle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde düzenlemek istedik. Biliyoruz ki kadınların iyileştiremeyeceği yara, gülümsetemeyeceği hiçbir acılı çocuk, dokunamayacağı hiçbir kalp yoktur. Bilecik Belediyesi olarak düzenlediğimiz bu gecede kurslarımızda eğitim gören vatandaşlarımızın günlerce emek vererek ürettikleri el emeği eserleri açık arttırmayla satışa çıkarıyoruz. Toplanan bütün bağışlar deprem bölgesinde evlerini ve yakınlarını kaybederek şehrimize yerleşen depremzede vatandaşlarımıza ulaştırılacak. Bu yardımları da toplumumuzun en güçlü mimarları olan kadınlarla birlikte yaptığımız için buruk da olsa bir mutluluk hissediyoruz.
550 lira, 600, 650, 700, evet, 700 liraya 1000 lira, tamamdır, 1100, 1200, 1300, 1,5.
Eserlerimiz var daha çok. 1,5'a o zaman hanımefendiye hayırlı olsun diyoruz. Tabii ki de değer biçemiyoruz ama herkes gönlünden geçen bütçesiyle sadece destek amaçlı olacak. Burada yanlış bir kelime de kullanmış olabiliriz. Sürçülisan ettiysek affola. Herkes sadece bir değer biçip peyi başlatabilir, son bulduğunda takdir ederiz. Evet, Tolga Bey'e hayırlı olsun. Bağışınız için teşekkür ederiz.
Barkın birinde vardır. Barkın birinde vardır.